İçiyor. Bayılıyorum şimdi. Yayında da böyle kapat hocam.
<laughs> Ya yayın tekrar değil mi? Onda şey yaparız. Edit medit yaparız güzel bir şey yaşanırsa. Der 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 der.
Merhabalar.
Yani .com. Aldı tamam. Tamam ses için gidelim. Oo hackler bizi. Oy ne yaptın lan? Ne oldu? Sorun var. Tamam.
Boşa gitti o.
Ben öldüm ya.
Oğlum her açıdan daha iyi skor olarak da her şey olarak da ben anlamadım bu işi.
Abi ben anlamadım.
<laughs> Abi ben anlamadım, harbiden anlamadım.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben